Sınava hazırlanıyorsun ya da sınava hazırlanan bir tanıdığın vardır. Türkiye'de yaşıyorsan mutlaka <laughs> bunlardan birisisindir, biliyorsun. Ve sınava çok az bir süre kaldı. Birkaç hafta var. Gerek LGS'ye, gerek TYT, AYT'ye, gerekse DGS'ye bir sürü sınav var biliyorsun. Hepsine az kaldı. Mayıs ayı, Haziran ayı, Temmuz ayı sınav ayları. Şimdi sınavlar yaklaşırken şöyle durumlar söz konusu oluyor öğrencilerde. Ne yapıyorsun mesela? Artık canın sıkkın, moralin bozuk, yorgunsun, kendini tükenmiş hissediyorsun, bıkmışsın artık. Böyle bir enerjinin, modun düşmesi söz konusu oluyor. Hatta şöyle düşünceler, şöyle sözler duyabiliyorum. Ya olsa da gitse artık, bıktım artık, ne olacaksa olsun sonuç, umurumda değil, yeter ki gelsin geçsin gibi böyle bir durum söz konusu oluyor. Şimdi bunun sebebi ne? Bunun sebebi seni motive eden şeylerin gücünü kaybetmiş olması. Motivasyon kaynakların ya gücünü yitirmiş ya da çok az bir gücü kalmış, sana artık yetmiyor. O zaman ne yapmalısın? Seni motive edecek ya yeni şeyler bulacaksın ya da onların farkına varacaksın. Şimdi bu noktada sana Amerika'da yapılmış olan ve 850 bin insanın verilerinden oluşan bir anketten bahsedeyim, bir sonuçtan bahsedeyim, araştırma. Çok önemli, 850 bin insan. Şunu yapıyorlar araştırmacılar. İnsanları ne motive ediyor? İnsanların motivasyon kaynakları nelerdir? Bunları tespit etmeye çalışıyorlar. Ve 23 tane başlıkta topluyorlar bu sonuçları. Ben şöyle söyleyeyim sana maddeleri. Mesela aile, kimisi için anne, baba, kardeşler vesaire bunlar bir güç kaynağı olabiliyor. Mesela bir amaç, kendine bir amaç belirlemişsindir. O amaç istikametinde ilerlemek istiyorsundur. Bunun için sınava hazırlanıyorsundur. Mesela arkadaşlık, işte arkadaşların çalışıyordur, bir yerlere hazırlanıyordur, bir yerlere girecektir, görüyorsundur falan. Sen de onlarla birlikte ilerlersin. Ya da arkadaşların çalışıyordur, sen de çalışmak istiyorsundur. Bu seni motive edebilir. Ya da baskı. Baskı bazı insanlarda işte birileri baskı yapıyor. Sen kendine baskı yapıyorsun. Bir şeyler zor durumlarda kalıyorsun. Bu seni motive edebilir. Ya da başkalarını geliştirme. Sen başkalarına hizmet et, başkalarına bir şeyler yapmak konusunda kendini hedef koymuşsun. O istikamette ilerliyorsun. Olabilir. Çeşitlilik.
İnsanlar, bu tip insanlar rutini sevmezler. Sürekli çeşitli şeyler yapmak isterler. Monotonluk onları sıkar. Seni çeşitlilik motive ediyorsa ne yapacaksın? Rutinini değiştireceksin. Bazı insanlar empati kurarlar, empatik davranırlar ve o şekilde motive olurlar. Bazı insanlar eğlenceyle motive oluyorlarmış. Nasıl mesela? Yaptıkları işe eğlence katıyorlar ya da yaptıkları işine ulaştıkları şeyin sonucunda bir eğlenceli bir şey elde edecekler. Ona bakıyorlar. Etkililik mesela bazı insanlar için motivasyon kaynağı. Heyecan, yaptığı işten, yaptığı çalışmadan, çalıştığı derslerden heyecan duyması, onun sonucunda kazanacağı şeylerden heyecan duyması mesela motive edebiliyor insanları. Bazıları hizmet etmekten, insanlara hizmet etmekten, insanlara bir şeyler vermekten dolayı motive oluyorlar. Yani üniversiteyi kazanacaksın, insanlara yardımcı olacaksın. Bir fen lisesine gideceksin, bir Anadolu Lisesi'ne gideceksin, insanlara hizmet edeceksin. Onun gibi. Kusursuzlaşma motivasyon kaynaklarından bir diğeri. Burada da bazı insanlar hani mükemmelliyetçiler var ya, ben yapacağım iş dört dörtlük yaparım, bu sınavı da kazanacağım, başaracağım vesaire gibi, ona göre odaklanıyorlar. Bazıları öğrenme ile motive oluyorlar. Yani ben öğrenmeye çalışıyorum, öğrenmek istiyorum, yeni şeyler öğrenmek beni motive eder gibi düşünen ve o şekilde motive olan insanlar var. Özerklik bir başka motivasyon kaynağı bazı insanlar için. Burada da şöyle bir durum var. Sen özerkliğine, bağımsızlığına, kendi başına yaşamaya mesela meraklısın, bunu istiyorsun. Üniversitesine ben kazanıp gideceğim bu şehirden, annemden, babamdan ayrılıp özgürce yaşayacağım diyorsun mesela. Ya da işte bir fen lisesini, yatılı bir okulu kazanıp başka bir şehre gideceğim diyebilirsin. Bu seni mesela daha böyle özerk kılar. Para. Para en büyük motivasyon kaynaklarından bir tanesi insanlar için. Anlatmaya gerek yok. Prestij. Fen lisesini kazandım. Ya da işte tıp fakültesini kazandım. İşte şu hukuk fakültesini kazandım vesaire gibi kendisine bir prestij sağlamak isteyen ve ondan motive olan insanlar var. Sahiplenme duygusu. Bazı insanlar bir şeyleri sahiplenirler. Sahiplenme duygusuyla motive olurlar. Belki sen de bunlardan birisindir. Sosyal sorumluluk. Dersin ki ben topluma, insanlara karşı sorumluyum. O yüzden başarılı olmak, o yüzden güzel bir yerlere gelmek istiyorum dersin ve kendini motive edersin bu şekilde.
Sorun çözme. Bazı insanlar problemleri çözmek, o problemleri çözerek insanlara faydalı olmak isterler ve bu şekilde motive olurlar. Belki sen de bunlardan birisisindir. Bazıları takdirle motive olurlar. İnsanların takdiri, toplumun takdiri, ailenin takdiri, kendi iç takdirin seni motive edebilir. Sınava kendince onu belirleyeceksin. Takım çalışması. Bazı insanları takım çalışması motive eder. Yani hadi bir araya gelip birkaç kişi, 3-5 kişi ders çalışalım deyip böylece motive olabilirsin. Ya da işte arkadaşın seni motive eder, der ki ya işte ben şu kadar soru çözdüm, sen ne kadar çözdün vesaire gibi. Ya da gel beraber şu konuyu çalışalım gibi bu şekilde motive olabilirsin. Bazı insanlar yaratıcılıktan motive oluyorlar. Üretkenlik, yeni şeyler ortaya koymak, değişik şeyler yapmak bu seni motive edebilir. Bir de zorlu hedef. Ben zoru severim arkadaşım. Zorlu şeyleri başarmak, işte TYT, AYT yapmak, fen lisesini kazanmak zor ve ben bunu başaracağım deyip motive olan insanlar var. Bu 23 tanesinden sen kendine 7 tanesini belirliyorsun ve o 7 tanesini sıralıyorsun. Bunlardan hangisi seni motive ediyor? Öncelik sırasına koyuyorsun. Bunları koyduğun zaman şu anda böyle yitirdiğin, azalan motivasyon kaynağın var ya, işte onu yeniden tespit etmiş olursun ve kalan zamanını en güzel şekilde, en verimli şekilde değerlendirmiş olursun. Bu çok önemli. Çünkü öğrencilerin büyük bir kısmı şu son düzlükte, son kalan birkaç hafta içerisinde dökülmeye başlıyor. Neden? Az önce en başta bahsettiğim psikolojiden, düşünce yapısından, duygu durumundan dolayı. Sen kendi motivasyon kaynaklarını yeniden keşfediyorsun, onları sıralıyorsun, en az 7 tanesini ve kalan zamanını en güzel şekilde değerlendirip istediğin hedefi 12'den vuruyorsun. Başarılar diliyorum. Abonelik, beğeni, paylaşım, yorum hepsi kabulüm. Hadi o halde.